Ne, ne yatıyorsun? E, iyi gitmedin baraja.
Ya ne barajı, senin kafayı mı yedin manyak mısın?
Lan biz dağdayız. Bak.
Dağda gezebilirsin, ben gezmem.
Bak dağdayız bak. Hasan abine bak.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi. Yatayım mı evde?
Bak dışarıda ne güzel kar var bak. Manzaraya bak.
Abi bizde kuru soğuk var. Kar olsa tamam diyeceğim de kar da yok.
He.
O nerede lan? Suriye'de mi?
Dedim şimdi bunlar baraja gitmiştir. Götleri donmuştur barajda dedim ama. Ee, iyi, iyi yapmışsın, iyi yapmışsın.
Amına koyayım her şey açayım.
Karlar yok değil mi şimdi?
Yürüsem böyle var burada ya.
Kar yok. He. İyi abi oradan akuta makuta söyleyin de gelsinler bizi buradan kurtarsınlar. Biz kaldık buralarda.
Yapmaya gerek.
Gelin tabii canım.